Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bugün Samsung'da giriş seviyesi 8K televizyon olan Q800T 65 inç televizyonuna yakından bakıyoruz.
You got me down again. You got me down again.
Q800T serisi 65, 75 ve 82 inç olarak satılıyor. Benim bu videoda incelediğim televizyon 65 inçlik olan modeli. Tasarım ve boyutuna bakacak olursak standı ile kullandığınızda 1447'ye 921 ve 285 mm derinliğinde. Ağırlık olarak da standı ile birlikte 31 kilo. Televizyon tasarımı küt köşeleriyle çok hoş gözüküyor. Zaten artık bu tip tasarımlar birazcık böyle birbirlerine benzemeye başladı. Hatta daha önce kanalda incelemiş olduğum Samsung Q95T televizyonu ile neredeyse birebir aynı tasarımda. Yine bu televizyonda da bir stand bulunuyor. Bunun avantajı da televizyonun altında bir boşluk olduğundan dolayı eğer ki bir soundbar kullanıyorsanız hemen altına kolaylıkla yerleştirebiliyorsunuz. Televizyon çerçevesi de 2,5 santim kalınlığında. Televizyon arka tarafına baktığımızda girişlerin olduğu kısmı görüyoruz. Bu kısımda yapacağınız bağlantıları televizyonun arkasında olan kanallardan dolaştırıp stand arkasından geçirebiliyorsunuz. Açıkçası daha üst model Samsung 8K TV'lerde ve üst model 4K TV'lerde olan akıllı kutunun bu televizyonda olmaması beni birazcık şaşırttı. Evet, 8K serisinin giriş modeli olabilir ama yani düşük segment bir televizyon değil. Bundan dolayı da akıllı kutuyu bu modele koymalarını beklerdim. Sonuçta çok ucuz bir televizyon da değil. Televizyona bağlı olan aygıtların kablolarını arka tarafta bulunan kanalları kullanarak gizleyebilirsiniz. Ama buna üşenirseniz bu tarz bir görüntüyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Televizyon ekran çerçeve oranı gayet başarılı. Televizyon izlerken çerçeveler hiç dikkatinizi dağıtmıyor. Televizyon logosunun hemen altında ise televizyonun tuşları bulunuyor. Televizyon arka tarafına baktığımızda 4 HDMI, 2 USB, Ethernet ve optik girişlerini görüyoruz. HDMI girişlerinin 3 tanesi 2.0, bir tanesi de 2.1. HDMI 2.1 olan girişi değişen yenileme hızı 4K 120Hz ve 8K 30Hz destekleyen girişi. HDMI 3'te ise eARC özelliği bulunuyor. Ek olarak Bluetooth 4.2 ve Wi-Fi 5.0 özelliği var. Ekrana baktığımızda televizyonda VA LCD tip bir panel kullanılmış. Bu tip panellerde farklı açılarda baktığınızda bir görüş kaybı, renklerde ve parlaklıkta solma olduğunu görürüz. Ancak gördüğüm kadarıyla üst segment televizyonlarda bu tip sorunlarıyla pek karşılaşmıyorsunuz. Bu televizyonda farklı ekstrem açılarda baktığınızda çok ciddi bir görüntü kaybı yaşamıyorsunuz.
Ve hatta en azından bizim evdeki koltuğun iki uç noktasından baktığımda da görüntü kalitesinde pek bir kayıp olmadığını söyleyebilirim. Parlaklık olarak gayet başarılı. Televizyondaki tüm ayarları en yüksek parlaklığı verebilmesi şeklinde ayarladığınızda HDR olarak maksimum 1666 nits gibi bir parlaklığa çıkabiliyor. Ve DCI P3 renklerinin %100'ünü gösterebiliyor. SDR içeriklerde de parlaklık gayet iyi ve tatmin edici diyebilirim. Aydınlık bir odada herhangi bir içeriği izlerken hiçbir sorun yaşamadan rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Ekranda parlamaya karşı korumasına baktığımızda ise gayet başarılı. Yani ekran kapalıyken tabii ki de parlamaları görüyorsunuz ama ekranda bir görüntü varken yani en azından bu odadaki parlaklığa göre baktığınızda performansı başarılı bence. Hatta biraz daha loş bir ortamda gayet iyi bir performans alabilirsiniz. Televizyonda siyahların derinliğine baktığımızda gayet başarılı bir performans verdiğini söyleyebilirim. Ancak bir OLED kadar iyi diyemem. Özellikle benim kanalda daha yeni test etmiş olduğum Samsung Q95T televizyonu ile kıyasladığımda o televizyonda bir QLED olmasına rağmen kontrast ve siyahların derinliği olarak bana çok iyi geliyordu. Ama bu televizyonda bir VA panele göre gayet başarılı bir televizyon olmuş. 8K bir televizyon olduğu için haliyle 8K içerikleri izlerken gayet başarılı bir görüntü alabiliyorsunuz. Tabii ki hala 8K içerikler pek yaygın olmadığı için direkt 8K bir içerik izlemeniz belli bir süre zor olacaktır. Ama televizyonda bulunan yapay zekalı Quantum 8K işlemcisi sayesinde 1080p ve 4K içerikleri gayet kaliteli bir şekilde 8K'ya yükseltebiliyor. Benim deneyimleyebildiğim kadarıyla Netflix ve Apple TV gibi stream servislerinde kaliteli bir 1080p ve 4K video izlediğinizde aldığınız görüntü kalitesi gayet başarılı. Televizyon yayınlarındaki yükseltme de fena değil ama yine de söylemekte fayda var. Kalite haliyle kullandığınız servis sağlayıcısına göre farklılık gösterebilir. Televizyonda HDR10 ve HLG özelliği mevcut. HDR içeriklerde gayet başarılı bir görüntü alabiliyorsunuz. Karanlık sahnelerde de detaylar kaybolmuyor ve tatmin edici bir görüntü alıyorsunuz. Bu arada bu televizyonda da yine Dolby Vision bulunmuyor. Ve tabii ki bu televizyonda bir QLED televizyon olduğu için OLED ekranlardaki gibi yanma yani burn-in riski bulunmuyor. Bu televizyonun yeni nesil konsollar için de güzel bir yanı bulunuyor. 1080p, 1440p, 4K 120Hz ve 8K 30 FPS olacak şekilde çözünürlüklere destek veriyor. Değişebilir yenileme hızı, AMD FreeSync özellikleri var ve hatta G-Sync ile de uyumlu çalışıyor. Televizyon 8K olduğu için yeni nesil konsolları aldığınızda o konsollarda 8K'yı destekleyen içerikler kullanıma açıldığında bu televizyon ile rahatlıkla kullanabileceksiniz. Yine bu televizyonda da oyun modu var ve gerçek oyun iyileştirici artı özelliği de mevcut. Bu özelliği açtığınızda ise oyunlarda daha parlak, kontrastı yüksek ve özellikle de çok daha akıcı bir şekilde oyun oynamanıza neden oluyor. Yani 30 FPS bir oyun oynarken 60 FPS bir oyun simülasyonu yapıyormuş gibi bir hissi var. Kısacası hem yeni konsollar hem de PC için güzel bir ekran olmuş diyebilirim.
Tabii şimdiye kadar hep güzel taraflarından bahsettik. Biraz da benim dikkatimi çeken ve pek hoşlanmadığım taraflarına bakalım. İlk olarak benim dikkatimi çeken Local Dimming özelliği, yani bölgesel kısma özelliği pek iyi çalışmıyor. Bir şeyler izlerken ekranda altyazı gibi parlak şeyler gördüğünüzde yazının etrafında hafif bir parlama oluyor. Bu aynı durum daha önce test ettiğim Samsung 8K Q900R televizyonda da vardı. Bu sorun bu televizyonda da mevcut. Local dimming özelliğini en kısıkta kullansanız bile bu sorun oluyor. Ama yine bir nebze Q900R'dan biraz daha az oluyor diyebilirim onu. Ama bir dikkat çeken şey de bazı sahnelerde yüksek parlaklıkta hareket eden bir şeyin parlaklığın sonradan kısılması gereken yerlere bazen geç tepki veriyor olması. Ve bundan dolayı da geç kararıyor. Bu durumla da nadir olsa da karşılaşabiliyorsunuz. Bir de ilk defa test yapmadan birkaç içerik izlerken fark ettiğim vertical banding sorunu. Ne yazık ki bazı sahnelerde ekranda sabit silik çizgiler görebiliyorsunuz. Şu anda ekranda gösterdiğim içerikte görebiliyor musunuz? Tam emin değilim ama bu tipte bir kirlilik görebiliyorsunuz. Tabii bu bana gelmiş olan cihazdan var yoksa tüm TV'lerden var, ondan emin değilim. Bir de bahsettiğim durum her zaman net bir şekilde gözüken bir şey değil. Ekranda bir şey izlerken ekran genelinde olan belli renklerin tonlarında dikkat çekebiliyor. İzlediğiniz içerikte kamera hareketi varsa bazen orada bir ufak tefek şeyler görebiliyorsunuz. Yani bir film ya da dizi izlerken çok nadir de olsa dikkat çeken yerler oldu. Yani eğer bu tarz şeylere takıksanız yani bunu dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunlar haricinde bence ekran kalitesi olarak gayet başarılı bir televizyon. Zaten ille de 8K olsun diyorsanız zaten bu fiyata çok fazla seçeneğiniz de yok. Kumandasına baktığımızda çok beğendiğim zarif ve tuş karmaşasından uzak bir kumandası var. Ve güzel tarafı da Samsung'un en üst model serilerine koyduğu kumanda ile geliyor. Kumandanın yapısı alüminyum ve gerçekten çok şık duruyor. Çok az tuş ile tüm işlerinizi kolaylıkla halledebiliyorsunuz. Üzerinde Netflix ve Amazon Prime uygulamalarına direkt geçiş tuşları da bulunuyor. Menüler arası navigasyon tuşu ve Bixby çalıştırmak için de bir adet mikrofonu mevcut. Tek kumanda özelliği yine bu televizyonda da var. Televizyonunuzun desteklediği tüm cihazları bu kumanda ile kontrol edebiliyorsunuz. Ses sistemi Digiturk, Turkcell TV gibi birçok cihazı bu kumanda ile kontrol edebiliyorsunuz. Ses kalitesi olarak bakarsak bir televizyona göre kalitesinin fena olmadığını söyleyebilirim. Ama tabii ki de daha iyi bir performans almak istiyorsanız güzel bir soundbar ile kullanmanızı tavsiye ederim. Televizyonda nesne takip eden ses özelliği sayesinde televizyon ekranında hareket eden şeylerin sesini yukarıdan aşağı olmak üzere vererek 3 boyutlu bir ses deneyimi sunabiliyor. Bu televizyonda da Q Symphony özelliği var. Bu ne demek oluyor? Eğer sizde bir Samsung Soundbar varsa bu televizyonun hoparlörü ile birlikte çalışarak size çok daha güçlü ve güzel bir ses verebiliyor. Ancak bendeki soundbar LG olduğu için bu özelliği deneyemedim. Bu arada bu televizyonda da yine Dolby Atmos yok. Bir de bu televizyonun ses kalitesini merak edenler için bir Samsung Q95T ile aralarında kısa bir ses testi yapalım.
Bir de özelliklerine bakacak olursak bu televizyonda da birçok Samsung TV'de olan Tizen OS bulunuyor. Eğer Tizen OS'lu bir Samsung'dan geliyorsanız menüde pek yabancılık çekmeyeceksiniz. Yine gayet temiz ve rahat kullanılabilen bir arayüzü bulunuyor. Televizyon içerisinde Apple TV yüklü olarak geliyor. Eğer Apple TV kutusu sizde yoksa uygulaması sayesinde filmleri kiralayabilir ve satın alabilirsiniz. Bu uygulamanın bir avantajı da hem 4K hem de HDR özelliklerini destekliyor. Apple TV harici Netflix, Google Play Movies, Amazon Prime gibi stream servisleri yüklü olarak geliyor. Puhu TV, Blue TV ve hatta Turkcell Plus gibi servisleri de uygulama mağazasından indirebilirsiniz. AirPlay 2 desteği mevcut. Bu sayede iPhone'larınızdan televizyona 4K video stream edebiliyorsunuz. Bixby özelliği bu cihazda da var. Televizyonun kumandasında bulunan mikrofon ile Bixby'yi kullanarak bir takım komutlar verebilirsiniz. İsterseniz sadece YouTube üzerinden arama da yapabiliyorsunuz. Ama Türkçe dil seçeneği hala olmadığı için pek kullanışlı değil. Resim içi resim özelliği var. Bir şeyler izlerken bir yandan da telefondan bir şeyler yansıtıp aynı anda izleyebiliyorsunuz. Görüntü modları içerisinde Filmmaker modu var. Bu modu açtığınızda televizyon ek bir görüntü işlemesi ve efekt tarzı şeyler yapmıyor ve televizyon parlaklığı ile renkleri endüstri standartlarını çekiyor. Filmleri izlerken bu modu açmak gayet iyi oluyor. Yine bu TV'de de akıllı mod özelliği var. Bunu açtığınız zaman bulunduğunuz ortama göre TV'nin renkleri ve parlaklığını otomatik ayarlayabiliyor. Televizyonun sesi bulunduğunuz ortamın gürültüsüne göre yükselip alçalabilmek gibi özellikleri otomatik olarak yapıyor. Ama açıkçası ben görüntü ayarını pek tercih etmiyorum. Çünkü renkler ile de oynadığı için görüntü ayarını kapalı bir şekilde kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Galeri ambiyans modu ile ister hareketli ister sabit görselleri de TV'nizde konumlandırabiliyorsunuz. SmartThings uygulamasını telefonunuza indirirseniz telefonu bir kumanda olarak kullanabiliyorsunuz. Ve kolayca birçok mod içerisinde gezebilir ve bunun haricinde tüm ayarları da yine kontrol edebilirsiniz. Bir de telefon Samsung ise telefonu televizyona dokundurduğunuz zaman telefonunuzda oynayan bir videoyu TV'de oynatabiliyorsunuz. Bu özelliği çalıştırmak için de yine telefonunuzda SmartThings uygulamasının yüklü olması gerekiyor. Daha önce test ettiğim Q95T'de bu özellik pek stabil çalışmıyordu ama bu televizyonda biraz daha iyi çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Televizyona dokundurduğunuzda hızlıca ekrana yansıtma özelliğini açabiliyorsunuz. Sonuç olarak bu televizyon hakkında söyleyebileceğim görüntü kalitesi olarak gayet başarılı. Ancak bu televizyon 8K diye en iyi görüntü kalitesine sahip televizyon demek yanlış olur. Ama illa 8K bir TV arıyorsanız alabileceğiniz en iyi fiyat performans televizyonu diyebiliriz.
Tabii ben olsam ve hiçbir maddi engelim olmasa ve illa 8K olsun diye yanıp tutuşuyor olsaydım Samsung Q950 TS modelini tercih ederdim. Ya da 8K saplantım yoksa güzel bir 4K televizyon tercih ederdim. Hatta beni çok etkileyen ve eğer izlemediyseniz kanalda incelemiş olduğum Samsung Q95T televizyonunu tavsiye ederim. Q95T hem parlaklık olarak hem de bence siyahlar ve kontrast olarak bu televizyondan daha iyi bir televizyon. 4K 120Hz özelliği ve bağlantılar için de akıllı kutusu da mevcut. Samsung Q800T 65 inç 8K TV'ler içerisinde 25.999 TL fiyatı ile alınabilecek en ucuz 8K TV'lerden olsa da Samsung Q95T'nin 65 inçlik modelini 17.500 TL'ye alabiliyorsunuz. Ama illa 8K ve nispeten biraz daha düşük fiyatlı olsun diyorsanız Q800T size göre olabilir. Evet, bu incelemenin de sonuna geldik. Sizler Samsung Q800T hakkında ne düşünüyorsunuz? Aranızda kullananlar varsa memnun mu? Yine tüm düşüncelerinizi bizler ile paylaşırsanız herkes için faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdilik haftaya cumartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.